Cümleten herkese Konya Bozkır Sorkun Köyü'nden selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin. Köyde Benim Hikayem kanalına hoş geldiniz. Oğlum dur bir. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ay! Beni sorarsanız beni yiyin. Bugün sizlere ne anlatacağım arkadaşlar? Tekelerimi niye ayırdığımı anlatacağım. Erkek oğlaklar niye ana sürüden ayırdığımı anlatacağım. Ay! Yok. Bakın arkadaşlar, geçen günkü tanıttığım tekem burada. Gel Gel buraya. Gelmiyor arkadaşlar ya. Demin oynardı benimle, bu oyun gelmiyor. Onu anlatacağım arkadaşlar bugün sizlere. Ay! Her şeyi doğallığıyla bildiğim kadarıyla anlatayım. Arkadaşlar neden mi ayırıyorum? Öncelikle oğlaklardan başlayayım. Oğlaklarımı niye ayırıyorum derseniz, oğlaklarımı annelerine eziyet etmesinler, annelerini unutsunlar diye. Hem bir de ayrı güdüldü müydü ezilmiyorlar arkadaşlar. Misal anneleri büyük olduğu için karınları pek hemen doymuyor. Bunlar küçük olduğu için karınları doyuyor. Sürünün ardında gezerken etlenmiyor arkadaşlar çok gezdiği için. O yüzden de ayırdım. Hem bir de anneleriyle çiftleşiyorlar. Keçilerimle çiftleşiyorlar. Oğlaklarım kel oluyor. Ondan dolayı. Yani bunlar böyle arkadaşlar. <clears throat> Hem bir de kancık oğlaklarım var. Onlar çiftleşirse ne olur arkadaşlar şimdi? Misal oğlakla çiftleşirse verimi iyi olmaz. Oğlaklarım kel olur. Öyle söyleyeyim. Gebeş. Ya. Arkada kaldılar ya. Oğlaklarım kel olur. Ondan sonra kancık oğlaklarım zarar görür. Neden derseniz boylanmaz. Kilolanmaz arkadaşlar. O yüzden onları yürüttürmemeye çalışacağız. Erkek oğlağı o yüzden ayırdım yani. Şeye geçelim arkadaşlar. Tekeleri niye ayırdın diye sorarsanız. Tekeleri de yürüme zamanı geldiğinde onları katacağım sürünün içine arkadaşlar. Onları niye ayırdık? İç Anadolu bölgesinde kış şartları biraz zor olduğu için, ağır olduğu için, kar çok yağdığı için o yüzden ayırmak zorunda kaldık. Hemen hemen Eylül, Ekim aylarında katım oluyor arkadaşlar bizim burada. Biz de Ekim ayını tercih ettik. Ekim ayının ilk haftası katacağız inşallah. Şurada üç dört günümüz kaldı. Keçilerimle buluşturacağım arkadaşlar tekelerimi.
Kışın arkadaşlar şimdi misal erken yürüldü diyelim. altı ay sonra kuzulamaya başlar. Kışın ortasına denk geldi diyelim arkadaşlar ma- madem. O zaman ne olur oğlaklarım? Oğlaklarıma bakım zor olur. Keçilerin fazla sütü olmaz. Ama bahara denk gelirse ot zamanında sütü olduğu için yararlı olur, faydalı olur. Öyle diyeyim sizlere. Yani arkadaşlar hem oğlak bir de ağırda kapalı kalıyor. Erken olduğunda kışın bir yere çıkamaz. Güneş yok. Havluya salayın diyeceğiz. Güneş yok. Ne yapalım? Ağırda kalıyor. Kavrukluyor. Kavruklayınca da oğlaklarım etlenmiyor arkadaşlar. Boylanmıyor. Boylanmayınca ne oluyor? Kurbanda zarar görüyoruz arkadaşlar. Misal bin iki yüz bin üç yüz lira edecek bir çebiç bin lirayı zor ediyor yani. Kavrukladı mıydı, kilo almadı mıydı? Boylanmazsa. Öyle diye size, öyle anlayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomu da böylelikle tamamlamış olayım. İnşallah sizlere yararlı bilgiler vermişimdir. Gel oğlum. Oy. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapıp izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kötü de olsa, iyi de olsa yorum yapın. Yorum yapmaktan çekinmeyin. Hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.